9'da kadın 5'te. Diğer erkeğin birini daha aldılar da şimdi çıkmadan bakarım.
Bizim ambulans.
Abla özel eşyası. Ambulansa.
Evet. Telefonu, evet.
Özel eşyası.
Tamam ver çantayı, ver çantayı ver abla.
Al sen abla.
Abla sen abi sendeyiz.
1, 2, 3. Gerekli diye.
Tamam. Sibel bulantın olursa söylüyorsun ablacığım. Tamam mı? Kafanı yan çeviriyorsun bulantın olursa.
Size kolay gelsin inşallah.
Tamam, onu gevşeteceğim şimdi.
Diğer yeşilin birini daha biz alalım. Dur abi elini sıkışmasın. Bak şurayı da çekeceğim, elini sıkışmasın.
Babası bu herhalde.
Gidelim mi ya?
Babası mısın?
Kişisel eşyası. Tamam. Çantayı koydum.
Bir şey var mı?
Yok babası değil mi?
Tamam.
Arabadaydın ya. Tamam.
Kaza yapan araba Aynen.
Bizim tahta sende mi? Sana sağlık ekibi müdahale etti mi abi sana?
Etti. Şöyle bir gözlük bakacağım, gözlük bulabileceğim ya.
Nerede gözlük? Söyle ben vereyim. Nerede gözlük?
Gözlük gözümde düştü ama nereye düştü bak ya.
Doğukan bir ışık tutsana.
Tepe lamba yanarsa. Yok yok araba içinde değil şey ya.
Sen önde mi oturuyordun?
He burada oturuyordum. Düşmüştür bu. Gözlük. Kırılmamış mı lan?
Yok alamam.
İyi lan. Sağ ol. Allah razı olsun.